Birçok dizi ve filmde rol alan usta oyuncu tanju tuncel 83 yaşında hayata veda etti. Ata Demirer filmlerinde birlikte rol aldığı Tanju Tuncel'in vefat haberinin ardından Instagram sayfasında mesaj yayınladı. "Hayatımda tanıdığım en naif, en kendine has insanlardan. Hani kimisi ben buradayım der, bana bakın der, ben der. O hiç öyle değildi. Nur içinde yat Tanju abla. Filmlerimiz, hatıralarımız baki ifadelerini kullandı. Huzur evinde yaşayan usta tiyatrocu geçtiğimiz haftalarda çektiği bir videoda "Burada çok mutluyum ama ne olursa olsun hepinizi arıyorum. Arada arkadaşlar geldiği zaman hepinizle irtibat kurmuş gibi oluyorum. Hepinizi çok seviyorum çocuklar. Yaşadığınız her nefesin kıymetini bilin" demişti. Peki tanju tuncel kimdir? Adana'da 1940 yılında doğan Tuncel, Akhisar Ortaokulu, Erenköy Kız Lisesi ve İstanbul Konservatuarı Tiyatro Bölümü mezunuydu. Tuncel, kendisi gibi oyuncu olan Necdet Yakın'la evlenip boşandı. Tiyatroya Gençlik Tiyatrosu'nda başlayan Tuncel, İstanbul Şehir Tiyatrosu'ndan emekli oldu. Bu arada pek çok sinema filmi ve dizide oynayan sanatçı, Zaman Mekan Makinesi, Gülsüm Ana ve Recep ve Zehra ve Ayşe, Aşk Dediğin Laftır, Çalı Kuşu, Uçurtmayı Vurmasınlar, Şaşıfelek Çıkmazı, Ruhsar, Sıdıka, Evdeki Yabancı gibi çok sayıda önemli yapım için kamera karşısına geçti. 2000'li yıllarda da oyunculuğa devam eden usta sanatçı Sultan Makamı, Dadı, Yalancı Yarim, Geniş Aile, Eyvah Eyvah 1 2 3, Guruldayan Kalpler, Muska ve Babamın Kemikleri gibi yapımlar için kamera karşısındaydı. 50 yaşından sonra panik atakla tanışan tiyatro sanatçısı tanju tuncel, hastalık nedeniyle büyük sıkıntılar yaşadığını A Haber'in medikal programında yapımcı sunucu Esra Kazancıbaşı Öztekin'e anlatmıştı. 3 kez ciddi panik atak krizi yaşadığını belirten tiyatro sanatçısı Tuncel, defalarca hastanenin acil servisine kaldırıldığını söylemişti. Panik atağın KOAH'la birleşmesiyle daha büyük şikayetler yaşayan tiyatro sanatçısı, panik atakla ne zaman tanıştığını şöyle anlatmıştı. Panik atak 50 yaşımdan sonra başladı. Birdenbire sıkıntı, tatminsizlik, bunalım gibi şeyler hissetmeye başladım ve bunu tiyatronun zor koşullarına bağladım. Belli bir zaman geçmesine rağmen doktora gitmedim. Fakat bu şikayetlerim çok arttı. Bir de panik atak KOAH hastalığı ile birleşince onu da bastırdı ve büyük bir krizle hastaneye giderek birkaç gece orada kalmaya başladım. Hayatım daha da kötüleşmeye başlayınca psikiyatriye gitmeye başladım. Ama en büyük sıkıntıyı dizi çekimlerinde yaşadım. Senaryo geliyordu ama ben şurada takılacağım diyordum ve öyle yapıyordum. Ben şehir tiyatrosundan emekliyim. Bize öğleden sonra 3'te oyun gelirdi ve ertesi gün için 90 sayfa rol ezberlerdik. Ama dizide kısacık bir şey gelmesine rağmen kendimi şartladığım için mi bilemiyorum ama ezberleyemiyordum.
Biz de usta sanatçıya Allah'tan rahmet, yakınlarına başsağlığı diliyoruz.